Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere bu bandanayı nasıl yaptım onu anlatmak istiyorum. Bu bandanamız tığla örülmüştür ve şu nohut modelleri konmuştur. Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın bu A101'den almış olduğum iple başlıyorum. 4 numara tığla örülecek diyor. Gold. Bu hatta 3 adet satılıyordu. En son aldığım iplerden birisi A101'e gelen. Ben şimdi burada 110 zincir çektim şu şekilde arkadaşlar, bakabilirsiniz. Sizin bu yani bence öncelikle kafanızın çevresini ölçerek başlayın. Ben o şekilde yaptım. Yani bazılarımız zinciri kısa, dar, aman sık ya da geniş de çekebilir. Onu siz kendiniz ayarlayacaksınız. Şimdi sık iğne ile başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen şöyle birazcık bol elinizi rahat bırakın. Ben öyle yapmaya çalışacağım. Genelde hep sık örüyorum da biraz böyle bol örmeye çalışacağım ki daha şık dursun bandanamız. Bu şekilde sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bakın burayı böyle sıra sonuna kadar sık iğne yapıyoruz. İpimizin üzerine almadan. Burayı böyle sıra sonuna kadar öreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın sıra sonuna kadar bakın şu şekilde yaptık bandanamızı, ilk sık iğnesini. Şimdi buraya geliyoruz. Buradayız. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Tekrardan sık iğnemizi bu sırayı da sık iğne olarak örüyoruz arkadaşlar. İlk başta iki sıra sık iğne öreceğiz. Bakın burayı da bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet arkadaşlar bakın bu ikinci sıramızı da şu şekilde sık iğne olarak ördük. Şuradan başlamıştık, döndük ve ikinci sırayı da ördük. Şimdi üçüncü sıramıza geliyoruz. Şimdi üçüncü sıramızda modeli koyacağız arkadaşlar. Böyle şurayı göstereyim size. Hemen şu son yere de sık iğne ile batıyoruz. Daha sonrasında bir zincir çekip geri dönüyoruz.
Burada bir sık iğne yaptık. İkinci sıramda ben bir ilmek alıyorum. Bir ilmek aldım. Arttırdım, öyle söyleyeyim size. Arttırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir daha zincir çekiyorum. 2 zincir çekiyorum. 3 zincir çekiyorum. Burayı dörtlüyorum ve ikincisinde ilmek almadan bu ipimizi bu şekilde örüyorum. Tekrardan burayı ördüm arkadaşlar. Buraya geliyorum. Bir ilmek arttırıyorum. Buraya geliyorum. 3 ilmeğimiz oluyor. 1, 2 zincir çekiyorum. 3 ve 4. Tekrardan hiç ilmek almadan batıyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. Tekrar geliyorum buraya. Bir ilmek alıyorum. 3 ilmeğimiz oluyor. Bir zincir çekiyorum. 2 zincir çekiyorum. Arttırdığım iple 3 ve sonuncusu da 4. Daha sonrasında hiç ilmek almadan direkt sık iğnemi örüyorum. Bakın arkadaşlar, modelimiz bu şekilde oluyor. Bu şapka diyorum, pardon, bandanamızın ön yüzü oluyor. Bu sırayı bu şekilde böyle devam ediyoruz. İlmek aldım. 3 ilmek oldu. 1, 2, 3, 4. Tekrardan batıyorum. Arttırdım. 1, 2, 3, 4. Tekrardan sık iğne. Şimdi arkadaşlar tekrar ilmek alıyorum. Arttırıyorum yani. 1, 2, 3, 4. Tekrar yanına geliyorum. Arttırmadan sık iğne örüyorum. İlmek alıyorum. 1, 2, 3, 4. Burada tekrardan arttırmadan kesiyorum. Bakın arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Bu modelimizi sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Arkadaşlar bakın, buradan bu şekilde ördük. Bakın modelimizin ön yüzü bu şekilde. Şimdi buradan bir zincir yine bitirdik, sonuna geldik. Bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Modelimizin hemen dibine yine sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bakın.
Buradan yine şöyle görebiliriz. Bakın arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum size. Bakın. Buradan sık iğne, yine şu her zincirimizin, yani şu ilmeğimizin arasına sık iğne ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın. Burası böyle olacak. Burası sıra sonuna kadar bu şekilde böyle sık iğne ile devam ediyoruz. Böyle bakınca buradan göremezsiniz. Biraz modelinizi şöyle kendinize doğru şöyle bükün ve nereden zinciri çekip sık iğne yapacağınızı görebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde sıra sonuna kadar tekrardan geri geleceğiz. Tekrar modeli koyacağız. Evet arkadaşlar, bakın hemen sık iğnemizi de yaptık. Sıra sonuna geldik. Şimdi tekrardan bir sıra sık iğne daha yapacağız. Zincir çekiyorum. Geri geliyorum. Hemen şu şekilde. Bu sırayı da sık iğne olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Evet arkadaşlar, bakın bu sıramızın da sonuna geldik. Şimdi yine şu şekilde örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar geri geliyorum ve yine tekrardan bu sırayı da sık iğne yapıyorum. İlk başta iki sıra sık iğne yaptık. İlk modelimizi koyduktan sonra 2-3 sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bu sırayı da sık iğne olarak bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bakın burayı da ördük bu şekilde. Şimdi geri dönüyorum. Bir zincir çekiyorum. Burada 1, 2, 3 sıra. 1, 2, 3 sıra sık iğne yaptık. Şimdi bir zincir çekip geri dönüyorum ve modelimi başlıyorum. Bir sık iğne yaptım. Bir ilmek arttırdım. 3 ilmeğimiz oldu. 1, 2, üçüncüyü de birlikte alıyoruz. Dördüncü de hepsini alıp ilmek arttırmadan direkt sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bir ilmek arttırdım. 1, 2, 3, 4 ve arttırmadan bakın arkadaşlar.
Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Devam edelim. İlmek aldım. 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yapıyorum. Tekrardan ilmek aldım. 1, 2, 3, 4. Şimdi burada direkt batıyoruz. Arkadaşlar bu modelimizi de şu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz ve biz bandanamızı şöyle kalınlığını ne kadar istiyorsanız ona göre yapıyoruz ve bitiriyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın bandanamızı bu şekilde ördük. Ben burada 1, 2, 3, 4 sıra bu modeli koydum. Bu modele bildiğim kadarıyla nohut modeli diyorduk. Tığ ile yapmıştık zaten. Şimdi siz bunu isterseniz kalınlığını istediğiniz şekilde genişletebilirsiniz. Ben bunun kalınlığını kendime göre yapacağım için yine kafama göre uyguladım. Burası tam 9 santim arkadaşlar. Bakın şöyle. Uzunluğunu da size söylüyorum. Uzunluğunda 57,5 hatta 58 santim bakın arkadaşlar. Şimdi bu bandanayı isterseniz bu şekilde ördükten sonra buradan birleştirip şu şekilde böyle düz de kullanabilirsiniz. Eğer isterseniz ben şu şekilde yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar düz tarafı iç yüze geliyor. Şurayı şöyle birleştiriyoruz arkadaşlar, bakın. Şu şekilde. Siz şöyle yapabilirsiniz. Benim toplu iğnelerimle ben yapacağım ona. Kaçırmamak adına burayı şu şekilde, burayı da bu şekilde böyle dikeceğiz arkadaşlar. Sonra burayı çevirince böyle kıvırıp arkadaşlar bakın bandanamızı da bitirmiş bulunuyoruz. Bu şekilde bunu isterseniz bu şekilde dikmeyip düz de dikebilirsiniz. Yani şu şekilde de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen yorum yapmayı unutmayın ve beğeni de tuşlamayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen arkadaşlar. Bir sonraki videomda benden istemiş olduğunuz başka modeller ya da benim yapamayacağım bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtin. Ve tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.